Fenerbahçe Petrol Ofisi Kadın Futbol takımımız Kadın Futbol Süper Ligi'nde 17. hafta mücadelesinde zorlu Trabzonspor deplasmanında son kontroller yapılıyor. İlk düdük geliyor ve mücadeleye ev sahibi ekibin vuruşuyla başlandı. Uzun bir top Busem'le karşıladık. Sağ kanatta koşu var savunma arkasına. O koşuyu Busem'le görmeyi başardık. Marta Sintra ile sağ kanattan ceza sahasına girdik. Offside bayrağı kalkmadı. Marta'nın vuruşu. Andrea Gardner. Henüz ikinci dakikanın içindeyiz. Sağ kanattan savunma arkasına çok güzel hareketlendik Marta Sintra ile. Busem de bu koşuyu çok güzel gördü. İşte bir kez daha izliyoruz. Marta Cox'tan sol kanada Borgella savunma arkasına Yağmur koşu gösterdi. Borgella onu düşünmedi. Sağına çekti topu. Roselor Borgella. Şimdi Marta Cox kendi ekseni etrafında döndü. Regina Otu ile oynadı. Otu'dan savunma arkası doğru çok güzel bir pas, kaleciyle karşı karşıya pozisyon ancak offside bayrağı havada. Zoe aldı topu. Taç atışını kullanacak. Köşe gönderinin hemen yanında Zoe ceza sahası içinde Marta Cox'un ortası. Kafa vuruşu, top direkten döndü. İkinci pozisyonu bulur muyuz? Savunmanın müdahalesi var. İşte az önce ceza sahasına girerken sol kanattan Marta Cox'un ortası. Yağmur çok da güzel vurdu ancak direğe geçemedik. Sonrasında üst üste gelen müdahaleler. Busem taç atışını kullandı. Borgella'dan Busem'e bir kez daha Roselor Borgella. Borgella'dan ceza sahasına doğru yüksek bir top. Offside bayrağı kalkmadı. Yağmur ceza sahasında sağına çekti. Yağmur Raz'ın vuruşu, kalecinin de müdahalesi var. Top ağlarda ancak offside bayrağı şimdi kalkıyor. 17. dakika. Yine Yağmur Uraz pozisyonun içindeki isim. Offside bayrağı hemen kalkmadı. Pozisyon sonuçlandıktan sonra bayrağını kaldırıyor karşılaşmanın yardımcı hakemi. Takımımızda köşe vuruşunu paslaşarak kullandık. Borgella şimdi yaptı ortasını Borgella. Savunmanın müdahalesi var. Gelişine bir vuruş gelir mi? Otu'nun kontrolü, Ece'yle vuramadık. Marta Sintra ceza sahasına doldurdu. Bir kez daha Borgella. Sağ kanatta top ona geldi. Borgella'nın ortası bir rövaşata denemesi. O vuruş gelmedi yaşamdan. 23. dakikaya girdik. Mücadelede atak yönü sol kanat. Topun başında Lucas Emseva var. Trabzonspor köşe vuruşunu kullanacak. Emseva yaptı ortasını Emseva. Ceza sahası içinde topu uzaklaştıramadık. Bir vuruş şansı daha, topu çıkaralım oradan. Natalia Munteanu. Plummer bu topu da uzaklaştırıyor. Ece Türkoğlu kafayı vurmaya başardı. Atak yönü sağ kanat. Roselor Borgella. Borgella ilk hamlede topu rakibinden kurtardı. Borgella ceza sahasına gönderdi. Yağmur takip ediyor. Kamara'nın kontrolü. Yağmur'un önünde kaldı top ve gol! Yağmur Uraz! Tam da bahsettiğimiz savunma hatalarından birini izletti bizlere Trabzonspor defansı. Yağmur Uraz 26. dakika önünde kalan topu boş ağlara gönderiyor. Ve 1-0 öne geçiyoruz Trabzonspor deplasmanında. İşte burada Kamara ve Andrea Gardner arasında anlaşmazlık.
Yağmur Uras topu fırsatçılığını da kullanarak ağlara gönderiyor. Bu sezon attığı 11. gol Yağmur'un. Sağ kanatta Borgella ısrarını sürdürdü. Ortasını yaptı. Savunmanın ve kalecinin anlaşmazlığı sonrasında Yağmur Uras Fenerbahçe Petrol Ofisi'ni 1-0 öne geçiriyor Trabzonspor deplasmanında. Tek kişilik bir baraj. Marta Sintra barajda Natalia Munteanu. Sintra'nın durması gereken yeri ayarladı. İşareti bekliyor Lucas Emseva. O işaret geldi. Lucas Emseva yaptı ortasını. Munteanu. Ben de dedi, çıktı ve aldı bu topu rahatlıkla Natalia Munteanu. Araya girmeye başardık Ece ile, sol kanatta boşluk var, orayı göremedik. Şimdi Marta Sintra bekletmeden savunma arkası düşündü. Marta'dan sol kanada enfes bir top. Roselor Borgella ceza sahasına girdi, aldı rakibini karşısına. Borgella şut şansı vermediler. Yağmur bir verkaç denemesi. Sema'nın müdahalesi var. Topun başında Dilan Bora var. İlk duraklama dakikası tamamlanmak üzere, işaret geldi Dilan. Ceza sahamıza yüksek bir top. Ters bir vuruş, topu uzaklaştıramadık. Bir vuruş daha Natalia Munteanu. Doğru zamanda doğru yerde top doğrudan kucağına geldi Munteanu'nun. Fenerbahçe'mizde yine ve ilk 45 dakikayı bitiren düdük geliyor. İşaret geldi ve ikinci devreye Fenerbahçe'mizin vuruşuyla başlandı. Regina Otu. Yağmur savunma arkasına hareketlendi. En aşağıda offside bozulmuş olması lazım. Yağmur sol kanattan girdi ceza sahasına. Yağmur baktı içeriye. Yağmur'un ortası. Top doğrudan kalecide kalıyor. Baktı ceza sahamıza, girdi içeriye. Adubea çekti sağına. Adubea bir çalım daha dışarıya kadar çıktı. Adubea'nın vuruşu. Top az farklı dışarıda. Bu baskıyı kırıp ikinci golü bulmak istiyoruz bu bölümde. Munteanu'dan uzun bir top. Cox'tan önce savunma karşıladı Ece Türkoğlu'ndan sol kanada doğru Roselor Borgella gerilerden geliyor. Çok süratli bir isim. Borgella girdi ceza sahasına. Roselor Borgella baktı içeriye. Borgella'nın vuruşu, top dışarıya gidiyor. Roselor Borgella, Yağmur da boştaydı aslında. Doğrudan kaleye düşündü Borgella. Vuruşu top az farklı dışarıya gitti. İşte burada bu açıda da görmek mümkün. Kontratak şansı arıyoruz. Sol kanatta Yağmur boş. Ece ile araya girmeye başardık. Şimdi topu bıraktı Yağmur'a. Sağ kanattan destek Olkovic'ten. Yağmur Uras. Baktı ceza sahası içi, dışarıda Derya da boş. Yağmur şimdi Derya ile oynadı. Derya hemen sağında Olkovic var. Derya kaleyi düşündü. Zayıf bir vuruş. Andrea Gardner için kolay bir top. Plummer'ın pası Ece. Topu rakibinden kurtaramadı Ece. Plummer göğsüyle kesmeye başardı bu topu. Plummer pasını da aktarmaya başardı Ece Türkoğlu'na. Atağa desteğe devam ediyor Plummer'ın. Atak yönü sağ kanat Plummer. Baktı ceza sahasına, Plummer sağ kanattan girdi ceza sahası içine. Plummer yerden sert çevirdi. Gelişine bir vuruş ve gol. Karine Olkovic. 82. dakika Trabzonspor deplasmanında farkı 2'ye çıkarıyor Fenerbahçe Petrol Ofisi.
Bir anda Trabzonspor savunmasının da beklemediği bir destek geldi gerilerden. Plummer topu ceza sahasına taşıdı. Yerden aldı at dercesine bir pas ve Karina Olkovic topu ağlara gönderiyor. Zorlu deplasmanda farkı ikiye çıkarıyor Sarı lacivertli ekibimiz. Son birkaç dakikada kalemizde girdiği pozisyonlar vardı Trabzonspor'un beraberlik için. İşaret geldi. Ceza sahamız kalabalık. Dilan yaptı ortasını ceza sahası içinde. Bir vuruş geldi Natalia Munteanu. Enfes bir kurtarış Munteanu'dan, işte bir kez daha izliyoruz. Çok zor bir top. İşte bu kafa vuruşu kaptan Sema'dan, yerde de seken top kaleciler için bir hayli zorlaşıyor ancak. İşaret geldi. Emseva'nın ortası ceza sahasına. Munteanu'nun kontrolünde bu top dışarıda ve son düdük geliyor. Fenerbahçe Petrol Ofisi kadın futbol takımımız Kadın Futbol Süper Ligi 17. haftasında Trabzonspor'u deplasmanda 2-0 mağlup ediyor. 17. hafta sonunda 15. galibiyetiyle puanını 45'e yükseltiyor. Fenerbahçe Petrol Ofisi kadın futbol takımımız ilk devrede sahamızda oynanan mücadeleye Ece Türkoğlu'nun tek golüyle 1-0 kazanmıştık. Rövanş mücadelesinde de kazanan değişmiyor ancak skor değişiyor. Bu kez tek golle değil iki golle kazanan Fenerbahçe Petrol Ofisi. Ben Berke Gültekin. Bu maçın anlatımında sizlerle birlikte oldum. Başka bir mücadelede ve başka bir galibiyette görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.